Hikaye, Dini hikaye ibretlik kıssa, Mağradaki yilan, Hazreti Muhammed Mustafa, S A ve Allahü Teala'nın emri ile Mekke-i Mükerreme'den hicret etmek dilediği zaman, benim ile bu yolda kim yol arkadaşı olur? Canına ve başına kim kıyar, dediği zaman, herkesten önce Hazreti Ebu Bekr A. İleri atılıp, anam ve babam, mal ve canım, cümlesi yoluna feda olsun, ya Resulallah. Bu şerefli hizmete ben kulunu kabul eyle diye iltica ve tazarru edince, Hazreti Fahri Enbiya, S A V kabul buyurdu. Gece ile beraber, ay ve zuhal yıldızı gibi yola çıktılar. Sıddık, R. A, o Resulü Rabbil Alemin Hazretlerini sakınıp, kah ardına, kah önüne, kah sağına ve kah soluna geçer ve kah, mübarek ayağı parmakları üzerine basardı. Düşmanlar izlemesin diye. Bu esnada Habibi Hada Hazreti Muhammed Mustafa, S A V buyurdular ki, Ya Eba Bekr, ne ızdırap çekersin? Kendi nefsin için mi korkarsın? Cevap buyurdular ki, haşa, sümme haşa ki, Ebu Bekr bu yolda kendi canını sakınıp, kayırsın. Ve lakin, ya Resulallah, mübarek cesedinin bir kılına halel gelir diye, korkarım ki, benim gibi binlerce kimsenin başı düşse yeridir. Sen din serayının mayemarısın. Resulullah, S A V, üzülme, Allahü Teala bizimledir, buyurdu. Mağaraya geldiler. Ebu Bekr, R. A, dedi ki, Ya Resulallah, bir miktar sabır edin. O mağaraya ben kulun gireyim. Yılan, akrep cinsinden nesne var ise, zararı Ebu Bekir'e olsun. Resulullah, S A V izin verdi. Mağara içine girince, ne kadar mahlukat var ise, tarumar olup, her biri deliğine girdi. Hazreti Ebu Bekr, R. A, sırtından mübarek gömleğini çıkarıp, parça parça edip, parçalar ile, o deliklerin tamamını tıkadı. O deliklerden biri açık kaldı. Ona parça yetişmedi. O deliğe de, ayağının tabanını iyice tıkadı. O büyük sultana, şimdi saadet ile, içeri buyurun diye hitap eyledi. İki cihan serveri de, besmele söyleyerek, mağara içine girdi. Sabaha kadar orada kaldılar. Sabah oldu. Hazreti Ebu Bekir'in, R. A, gömleğini arkasında göremeyince, sebebini sordular. Hazreti Ebu Bekir Sıddık, R. A, Ya Resulallah, yolunda, gömleğimi yırtıp, akrep ve yılan deliklerini tıkayıp, şerlerini def eyledim, dedik de. Resul-i Ekrem, S A V, Allah'ım, Ebu Bekir'i, kıyamet günü, benim derecemde, benimle beraber bulundur, buyurdu.
Nal edilmiştir ki, bu esnada Fahri Alem, S A ve Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın R A mübarek yüzlerinde değişiklik görüp, sual ettikte, meydana gelen hadiseyi anlattı. Mağarada olan delikleri bir bir tıkayıp, lakin, cübbe parçası bir deliğe yetmedi. O delik de açık kalmasın diye tabanımı dayamıştım. Bir yılan, birkaç defa tabanımı soktu. Ayağımı delikten çekmeye korktum ki, o yılan delikten dışarı çıkıp, Zat-ı Şerifayn bir elem verip, ızdırap eder, diye cevap verdi. Resulullah, S A V onunla benim aramı aç, bırak çıksın buyurdu. O an Ebu Bekir Sıddık, R A mübarek ayağını delikten çekti. İçeriden görünüşü hüz ve gam veren zehirli bir yılan çıktı. Fahri Alem, S A V ey utanmaz yılan, benim mağara arkadaşımı ve esrarıma vakıf olanı, Allahü Teala'dan korkup, benden haya etmedin mi, ayağını sokarak eziyet ettin, diyerek hitap edip, azarlayınca. Yılan cevaba kadir olup, dedi ki, Ya Habibi Rahman, ey insanların ve cinin peygamberi, senin aşıkın sadece insanlar değildir. Belki hayvan zümresinden kuşlar, yılanlar, karıncalar, cemaline aşığıdır. Hatta ben kulun, birçok yaşlı, gözü nemli, kendi cinsimiz olan büyüklerimizden yüksek vasfılarınızı dinleyip, ışık saçan yüzünüzü görmeye müştak ve hayran ve kendinden geçmiş, şaşkın şekte ağlayarak, mal ve mülkünü terk edip, aşık divanen olmuştum. Bu mağarayı şereflendireceğini öğrenmiştim. Onun için nice zamandan beri, bu sıkıntılı mağarada gece gündüz demeyip, yolunuzu bekliyordum. Böylece, sizin buraya teşrifiniz ile, ayrılık acısına ve içimdeki derde merhem edeyim. Çünkü, en mesut bir zamanda, bu karanlık mağarada, arkadaşın, mağaraya girince, sabah güneşi gibi zahir olup, devlet güneşim doğdu. Ema ne var ki, arkadaşın yine perde oldu. Bu sebeple, korku ve haya ben kulundan kalkıp, zaruri olarak, bu küstahlık benden vakı oldu, diye özr dileyince. Seyyid-üs Sekaleyn, dünya ve ahirette bulunanların şefaatçisi, yılanın küstahane özrünü kabul etti. Hazreti Ebu Bekir'in yarasına, mübarek ağızlarının suyundan sürdü. O anda acısı şifa buldu. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.